Yapraklarını. Bakın yeşil, taze olanları, daha henüz sararmamış, kararmamış olanları topluyoruz şimdi ve güzelce yıkayacağız, sonra kurutacağız. Muhteşem bir şifa yapacağız sağlığımız için. Altın çay yapacağız arkadaşlar, bakın. Altın değerinde bir içecek yapacağız kendimize. Mucize bir içecek. Güzel yaprakları topladım. Ben mutfağıma doğru yol alıyorum. Ve bahçemde yol alırken bizim güzel köpeğimiz Dost, ismi Dost köpeğimizin, ona da selam vererek mutfağıma geçiyorum sevgili arkadaşlar. Güzelce yıkadım. Şimdi kurutma zamanı. Böyle delikli bir şeyin üzerine seriyorum. Üç gün içerisinde mutfakta kurudu. Güneşe sermiyoruz.